Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sesim çok değişmiştir biliyorum ya da değişmemiş de olabilir. Arkadaşlar, şu görüntüyü hatırlıyor musunuz? iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşten sonra iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı. Bu video beş altı dakika olabilir. dört dakika da olabilir. Şimdi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılını aralığın, aralığın yirmi beşinde analiz edeceğiz. Yani aralığın yirmi beşini bekleyebilirsiniz. Aralığın yirmi beşinde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı kanal analizi yapacağız. Aynı on ay önceki iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş gibi. Şimdi ufak bir analiz geçeceğim. iki bin yirmi beş yılında zaten çok başarı elde ettik. Elde ettik. Bir video beş bin altı bin izlendi. iki bin yirmi altı yılında da güzel planlarım var. Şimdi bunu böyle kapatacağım. Arkadaşlar, şimdi ilk olarak biz iki bin yirmi altı yılında artık gerçekten profesyonel şeyler yapmaya çalışacağım. Editle de gidebilirim ama muhtemelen profesyonel işler yapacağım ama emin değilim bu konuda. Ondan sonra şimdi orada yazmıyor ama ben de yine aynısını yapacağım. Çok tahmin edemiyorum. iki bin yirmi yedide illaki bence ee, profesyonel içerik üretmeye başlarız ama ondan da emin değilim. O iddiayı da abi çok sıkıntıya girdi o iddia. Size iddia koymuştum ben. Ba- kendime iddia koymuştum. yüz bin abone olmadan kanalı kapatmıyorum diye. Çok bayağı ilerledi o iddia. Arkadaşlar, çok güzel bir challenge oluyor. Yani yaklaşık bir buçuk ay sonra zaten, hatta iki ay sonra neredeyse bu şey videosunu çekeceğim. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı videosu kanal analizini çekeceğim. Yani bu, bu video biraz tanıtım gibi olacak. Şimdi şöyle baktığımız zaman iki bin yirmi beş güzel geçti. İzlenme açısından güzel geçti. Ama abone açısından biraz kötüydü. Abone alamadım yani. Ya iki bin yirmi altı yılında aboneye odaklanacağım. İzlenme düş- düşecek bu sefer muhtemelen ama abone artınca izlenme daha da kolay oluyor. Çünkü kemik kitle oluşuyor. Şu anda sesimi okey. Şu an sesimi normal yapıyorum ama o zaman biraz kasacağım. O eski videomdaki ses gibi yapmaya yapmak isteyeceğim. Şimdi normalde ben normalde ben bu videoyu yapmayacaktım. Muhtemelen unutacaktım. Ama ne oldu biliyor musun? Ben öyle gidiyordum. YouTube'da geziyordum. Bugün oldu bu olay. Direkt bugün oldu. Ondan sonra baktım videolarım. Biraz aşağı indim. O videoya denk geldim. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş kanal analizi. Öyle bir duygulandım ki ben de dedim ki şimdi de yapacağım. Yani aralığın yirmi beşinde. Önceki yılın bugünü yani. O videoyu çektiğim gün yine bunu yapacağız.
Bu uzun zaman devam edecek. Kanalımızın gene, geleneği gibi olacak artık. Videolar ne kadar kaliteli olursa olsun o yılki, yine de bu videoyu böyle çekeceğim. Tahtaya yazacağım. O şekilde fotoğraflayacağım. Bu da böyle bir şey olsun. Yani iki bin yirmi altı yılında benim güzel planlarım var, var açıkçası. Biraz ani bir bitiriş olacak ama arkadaşlar görüşürüz. Çünkü kendinizi aralığın yirmi beşine saklayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Umarım unutmam.